Dost bağına giden turnam, söyle selamı selamı. Dost bağına giden turnam, söyle selamı selamı. Uğrarsan dost yanına, söyle selamı selamı. Söyle selamı selamı. Kement olmuş zülfün yüze, ela gözler süze süze. Yazılmıştır alnımıza Hakk'ın kelamı kelamı, Hakk'ın kelamı kelamı. Yazılmıştır alnımıza Hakk'ın kelamı kelamı, Hakk'ın kelamı kelamı. Emrahı der buradan gitsem, varıp gidip yara yetsem. Emrahı der buradan gitsem, varıp gidip yara yetsem. Yar elinden bade içsem, o gün ola mı ola mı? O gün ola mı ola mı yar? Yar elinden bade içsem, o gün ola mı ola mı? O gün ola mı ola mı?